Gelene gidene baksana kanka var mı?
Arkaya inenler var. 2, 4, 6, 8, 10, 12 kişi falan var. Bizim buraya inen var, oraya da var.
Bizim buraya inen yok.
Oraya da iki takım iniyor. Hatta 3 olabilir.
Evet. Adamlar bizden önce indi bile.
Evet. Buradayım.
Ben de arkadayım kanka biraz daha.
M16 A4 ne ya? Allah belanı vermesin seni. İlk verdiğin silah. Böyle yerlerde hep bu silah veriyor bana. Orospu çocuğu.
Gel buraya.
Ne var ki?
Gel. Al M4 saldım.
Teşekkür ederim.
O mermisi o kadar var yalnız. Bir gün olsun.
Tamam tamam, önemli değil. İşimi göre koyar.
Ambit'i giderken şeyi nasıl aldın gittin amına koyayım?
<laughs> Neyi? <laughs>
Sence neyi?
Sen durup mu loot yapıyorsun?
Ya yani.
Ben öyle yapmıyorum. Ben yolda giderken yapıyorum lootumu. Şurada 4x var.
Kanka adamlar buraya indi ha.
Biliyorum.
Solda adamlar ses alıyorum. Karşıda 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 karşı ses var. Karşıda adam var kanka.
Sen yanında baydım.
Ölme.
Abi bir dakika, karşıdan çıkıyor.
Bayıldı mı? Tamam.
Karşıdan çıkıyor bir tane, dikkat et. Buradaydı adam. Ananın amı. Gösterme kendini. Helalim var.
Gel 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 gel.
Eline sağlık.
Babaya bak kanka kar 98 bu sefer benim.
Tamam, al al.
Lan 556'nın yarısını bıraksana yarram.
<laughs> Gel böyle gel, vereceğim.
Diyeceğim en sonunda bak. Vatoz gibi ne varsa sömürüyorsun amına koyayım ya.
<laughs> Var gel al. O adam nerede baydım ama diğerinden. Ya bu sikko nereye süründü gitti ya?
Bana bir tane kit ver.
Gel. <laughs> Al.
Koyacağım en son çocuk sana bak. Vatoz gibi ne var sömürüyorsun oğlum ya.
Amına koyayım. Yavaş yapsak suç. Elimiz hızlı olsun suç. Amına koyacağım şimdi senin bak. Aha adam burada domalmış kalmış da. Adam gel bir Allah aşkına. Şunu bak. Gel.
<laughs> Adamlar hiç uzun uzun hiçbir şey bulamamışlar oğlum bunlar da.
Aynen onlar, oğlum daha yeni indi herkes amına koyayım. Of gülmekten loot yapamadım. Ananı sikeyim ya. Of neyse. Hadi lootumuz devam. Gelen olur ama bu arada.
Burayı iyi temizledik. Burayı iyi temizledik dur.
Gelen olur kanka, dikkat et. Bir karneti bulmam lazım benim yine az önceki gibi hale düşmemem için. O nasıl kalış amına kodum. Mini alıyorum. Ananı sikeyim, M4'ten değiştirdim mini'yi.
Olur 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 olur. Sıkıntı yok.
Yanlışlıkla değiştirdim. Bir dakika içeri attım kendimi. Loot'umu düzeltmem lazım çünkü. Samet.
Adam bana sıktı. Adam arkada. Senin orada.
Adamı gördüm şu tarafta bir yerde. Şurada adamlar. Solda da var.
Adam işaret attın yerde mi?
Oradaydı en son. Şu an nerede bilmiyorum. Sen mi sıktın lan?
Adam yanımda. Kanka, nerede?
Burada.
Tamam gel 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 ben seni koruyayım gel. Gel bana. Oradan bir de gösteremez.
Git basıyorum şurada 2 dakika.
Bas. Sike sike yer değiştirecek. Başka çaresi yok onun.
Bayağı vurdum ama gitti.
Gördüm.
2 dakika boost atıyorum. Orospu çocuğuna bak ya.
Buradan bir yerden gelecek kanka.
Tamam kankacığım.
Kanka bunda barrel varmış. Başka da işe yarayan bir şey var mı? Yok. Enerjisini alayım. Ben de şuradan kit alayım. Kanka M4'ünü işe yakacak mısın?
Ney?
Dipçik.
Var var kanka, dipçik taktım. Aha.
Tamam geldi.
Şurada bir yerde.
Bırak gelsin kanka şuradaki. Önümde böyle durursa seni vurmak zorunda kalırım.
O zaman şurada çekelim, kahvemi içiyorum. Gaddar çavuş. Buna koydular buranın.
Hmm.
Ne oldu şimdi, biz ne yapalım?
Kanka bence biz alana sıyıralım buradan.
Arkadan mı gidelim?
Yani şuradan bakıyorum adamlara. Burada adam gözükmüyor.
Gözükmüyor yok zaten. Arkamızda M24 var.
Onu gördüm kanka. Burada falan bir yerden araç bulmamız lazım.
Evet.
Alan da geliyor. Gerçi bu birinci aşama değil mi daha?
Hmm. Aşama bir de. Uzak ya yine. Çok uzak sayılmaz da yayanlık için uzak.
Evet. Araba yok ama kanka ne yapacağız?
Alttan falan sıyrılmamız lazım o zaman kanka. Var araba da ta evlerin orada. Gidip alayım istiyorsan.
Yok yok gel sen. Orayı satmaya gerek yok. Dışarıdan dışarıdan gireriz buraya biz.
Hı. Onu aldılar zaten.
Tamam aynen geçerli. Cover'lı gel kanka. Dağın bu tarafından gel bizi görmesinler.
Olabildiğince olabildiğince almaya çalışıyorum. O da zaten ileri doğru gidiyor ya. Şuraya doğru.
Bizim bir de araç bulmamız lazım ama kanka.
Evet şart.
Alanı gördün mü?
Hı hı. Şart. Buradan sağ salim çıkalım da ya. Yok kanka biz bağına giremeyiz, ben sana söyleyeyim bu arada.
Büyük ihtimal girmeyiz kanka.
Boşuna boşuna zorluyor bile olabiliriz yani şu an. Aha kardeşim araba buldu. Aha.
Sana mı sıkıyorlar?
Yok. Ne buldun amına, dondurmacı arabası mı? Ana!
Durmuyor. Bin.
Devam et, devam et, devam et.
Kanka dur şuna şehire giriyorum.
Burası doludur ama gir.
Ya yapacak hiçbir şey yok oğlum, böyle mi canıma?
Buranın ırzını sikmişler amına. Kar 98 var burada.
Al. Biz bu alandan nasıl çıktık lan?
E bileyim amına koyayım.
Kanka şuraya doğru gidelim ya.
Gidelim.
Gel.
Burası dolu yalnız ona göre. Az önce buradan atış sesi gelmişti.
Neresi burası mı?
Ya.
İlla ki dolu olacak da hiç çaremiz yok. Ha. Kitin var mı senin?
Yok.
Al burada bir tane kit var. Bende de bir tane var. İkimiz de birer tane olacak, yapacak bir şey yok.
Geldi. Evet.
Gel buradan çıkalım.
Yana açılayım mı şuraya?
Ha?
Şuraya açıldım. Bomboş gelmene gerek yok.
Ama orası seni yakınlarından silah sesi geliyor yalnız.
Hı hı.
Gel beyaz eve, gel beyaz eve.
Daha dolu üstümüz.
Önemli olan evin içinde burada adam var mı kanka? Burada bir yerde adam varsa alanını nasıl sikeyim alan gibi. Ananı sikeyim. Çık kanka yapıştır. Çık.
Üste bir kit bakıp geliyorum. Kit yok üstte, tamam geldim. Karınlarım ağrıdı gari amına koyayım.
6x var istiyorsan burada.
6x'im var ya.
Burası bir yerdesi dolu, haberin olsun.
Kanka her tarafta olabilir de ne yapalım birader, nereye gidelim? Gidecek hiçbir yer yok, görmüyor musun alanı?
İşte dikkat et kankacığım. Evet kankacığım, arkadan sıkıyorlar.
Arkadan değil, sağdan sıkıyorlar.
Arka sağmış amına.
<clears throat> Burada bir tane kulübe ver. Kulübe verme.
Bir.
Kulübe var amına koyayım.
<laughs> Kulübe bir. Bana kulübe bir. Var mı lan içeride şey?
556 var.
Var ya abi.
Şey var.
300. Oğlum ben bu kadar 5 lira nasıl aldım amına koyayım?
Kanka şuraya gideceğiz.
Tamam.
Alanda. Önde cover'ımız da var. Yandan kayamız da var.
Arkadan yandan bir yerden yemezsek gideriz kanka.
Arkadan yemezsek buraya yaşarız. Arkada biri var mı? Yok mu onu da bilmiyorum.
Ben şuradan 2 dakika şeyden bakacağım dışarıya. Görünürde yok ama üstü.
Kanka orayı çok gösterme ya.
Tamam, üstümüz dolu kanka ona göre.
Üstümüz dolu onu biliyorum da.
Şurada ağacın orada adam.
Bir tane kit var. Nerede?
Şurada. Yanında da bir tane soldan geliyor.
Gördüm.
Geldi amına kodum çocuğu. Götünden vurdum onu. Öldü ya oğlum. Başka yere mi vuruyordu?
Öldü mü o?
İkisini de ben deadledim onların.
Güzel.
Sadece ölüler görür.
Kanka karşımda 4 takım var. Tamam. Alan bir kapansın. Arkamızı güvene alalım.
Tamam.
Bir daha konuşalım.
Tamam. Arkamızdan sanmıyorum gelebileceğim. Akşam 5 kanka. Oy yara yedik.
Yaramedik yaramedik güzel. Gel şurası alan.
Adam bakıyorum.
O adamda şey var kanka ya.
Kardeşim droplanmış.
Aynen geçerli. Buralarda bir yerde adam olabilir kanka. Arkamız dolu mu?
Üstten bakıyorum. Ya uçak siktir git.
Arkamız dolu değilse kanka mükemmel bir yer aldık.
Kanka bilmiyorum ya. Yoktur diye düşünüyorum ama belli de olmaz amına koyayım bu insanların işi.
Nerede lan bunlar?
Alan kapansın da. Yardım onlara düşüyor. Alan oraya kapatacak büyük ihtimal.
Aha aha şurada arkada adam arkada. Samet gösterme oradan. Kanka sağımızda sağımızda ses var.
Gel.
MKS var orospunun. Gelen var. Düşürdüm onu.
Onu aldım.
Git basmam lazım 2 dakika.
Bas. Onu aldım ama kili gelmedi.
Bir yarrağı yedik.
Kili geldi.
Bir tane var oğlum.
Tamam onlar düştü.
Altımızda altımızda şurada.
Tamam kanka biliyorum.
Geliyor. Bir tane altımızda baydım.
Nerede?
Şurada baydım bir tane. Var mı gelen?
Var. Aa, adam burada. Çok güzelsin be. Beni tut, beni tut, beni tut, beni tut.
Var mı?
Beni tut, beni tutman lazım.
Dur dur. Lan dur. Tamamız.
Yavaş yavaş alana doğru gir. Benim kitim yok. Ben sargı dönüyorum.
Bende de yok. Amanın bırak kiti içeceğim bile yok.
O bende var. Gel 7 tane var vereyim.
Oha. At bakayım. Sağ ol.
3 tanesini bıraktım.
İçiyorum kanka 2 dakika boostluyorum.
Kanka önümüzde yalan kaldı sadece.
Evet fark ettim.
Şunun kitiniyle bir şey alabiliyoruz mu?
Kanka şu an çok vurur. Aşama 7'deyiz. Var mı şeyi?
Aldım aldım kit aldım aldım aldım. Al. Kit bıraktım.
Sağ ol. Nerede oğlum bu adam?
Bilmiyorum kanka. Kulübe de olabilir, kulübe de olabilir, kulübe de olabilir.
Bir dakika kanka ben alttan doğru ufak açılıyorum.
Ya belki şu taraflarda bir yerde olabilir. Evet kulübede olabilir.
Bırak o sisi ben attım oraya. Ben attım oraya.
Ha çıktı çıktı kulübeden.
Tamam bırak. Alan alan geliyor. Alan geliyor.
Allah belanı versin. Çok vurdum çok vurdum çok vurdum.
Nerede?
Çok vurdum bak markımda. Markımda çok aşırı vurdum. Bomba atabiliyorsan at oraya. Ha çıktı zaten ölecek o. Çıktı çıktı sağdan çıktı geliyor. Şurada bak. Vur ulan. Vay kolsuz herif seni. Zaten öldü öldü salak öldü. Öküz alanda kaldı. Mal amına koyayım. Oh eline sağlık eline sağlık eline sağlık.
Kanka alanın göbeğine bilerek gittim ben. Yeşilliklere bilerek girdim. Onun baş çaresi yok yani, anladın mı?
Aptal orospu çocuğu.
Akıl bu.
Nice. Aynen kardeşim akıl.
İyisi yine çorba parası çıktı.
Ama
Al sana YouTube videosu çıktı yarra.
amına koyayım. Ölseydin götümden gülerdim. <laughs>
Sonuç olarak kanka sonuç olarak adamı nasıl aldık onu bak.
Of ya çok iyi ya. Amına koyduk ya kanka onu. Hepinizin sonu böyle olacak. <laughs>